Evet.
Aferin Zeytin'e.
Aa, aa. Defne sen dur bir anneciğim.
Ali abi görmüyorsun da Zeytin anasını.
Ay, ay.
Yeter kaç. Yeter kaç. Yeter kaçsana.
Zeytin kaçsana.
Yeter.
Defne ne yapıyor bunlar?
Geliyor ama sanki.
Bu ne?
Yapma Zeytin, kardeşsiniz siz de.
Ay bir şey yapar mı acaba?
Sanmam ya.
Oyt, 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 oyt.
Allah emanet şu anda şey.
Gel bu ne? Bu ne?
Çağır kızım Bony'yi gelsin.
Bu ne? Gel.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Oyt, oyt, oyt.
Zeytin'e ben çok güvenemedim şu an.
Ben de şu an bir şey yapamadım.
Değil mi? Kuş.
<laughs> Ya Bony.
Zeytin gel Zeytin. Yola gitme gel.
Defne sen oraya koşma anneciğim. Gel bu tarafa doğru.
Zeytin nasıl oynuyor görüyor musun?